Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Amerika'dan, New York'tan size videolar çekiyorum. Bugün de başka bir videoyla karşınızdayım. Şu an Amazon yapıyorum. Yaklaşık olarak 44, yaklaşık değil, tam olarak 44 tane paket aldım. 6 tane yere götüreceğim. 6 eve. Bunlardan birkaçı apartman. Video çekebilir miyim bilmiyorum. Daha öncelerde böyle apartman siparişlerini almıyordum. Çünkü birinci kat, ikinci kat falan çıkarmak zor oluyordu. Bu sefer almaya başladım. Çünkü hep oradan geliyor artık sipariş. Yani Amazon'da şöyle bir şey olmuş. Bir aplikasyon mu var, bir bot mu var anlamadım. Ekrana düşen offerları alamıyorsunuz arkadaşlar. Başkaları alıyor. Baktım internetten de böyle offer şeyler falan var. Programlar falan çıkmış. O programlara şifresini falan giriyorlar. Oradan sistem otomatikman alıyor bütün offerları. Çünkü düşer düşmez ekrandan birileri alıyor. Çözmeye çalışıyorum, çözemedim. Ama arada bir offerlar geliyor bize. Yani atıyorum mesela bu offer 45 dolarla 75 dolar arası. Yani 45'i kesin alıyorsun. Bahşiş gelirse yükselebiliyor. Yaklaşık 2 saat sürecek bir offer. Bunu aldım ve bir tane de alışveriş arabası aldım. Burada shopping cart, laundry cart diye geçiyor. Burada alışveriş arabalarına cart diyorlar. Car değil, cart. Ondan aldım. Yani ikinci el baktım, bulamadım yakınlarda. Mecburen sıfır almak zorunda kaldım. Ama hayat kurtaran bir şey. Yani çok büyük değil. Zaten arabaya sığması lazım. Herhalde 5-6 paket koyabileceğim şekilde bir araba. Onunla beraber onu ilk kez kullanacağım bugün. Apartman siparişleri var. Bir 19 dakika kaldı gideceğim yere. Ve trafik başladı. Yani inanın anlamıyorum ya. Abicim, durduk yere trafik. Exit 28'den çıkacağız. Evet, bakın şu HOV 2 Plus diyor ya, only. En sol şeritten arabada iki kişi olanlar gidebiliyor. Orasının trafiği biraz daha az oluyor. Özellikle sabahları falan. Arabada iki ve üstü kişiyseniz en sol şeridi kullanabiliyorsunuz. Öteki türlü polis yakalarsa cezası var. Arkadaşlar. Şu an bir highway'deyiz. Long Island.
Long Island Expressway'deyiz, pardon. Burası işte otoban. Otoban olmasına rağmen çok araba var abi ya. Her evde 2-3 araba olunca mesela benim oturduğum evde 4 araba var. Bir tanesi benim, 3 tanesi ev sahibinin. Yani böyle herkes araba olunca abi sıkıntı oluyor. Dediğim gibi çekebilirsem video çekeceğim apartmanların orada. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları da bekliyorum. Kanalı büyütüyoruz. Abone olalım. Herkese abone olmaya teşvik ediyorum. Lütfen rica ediyorum. Şu an abone butonuna basın. Herhangi bir ücreti yok size. Bir de beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Yolumuza devam edelim. Bakalım neler göreceğiz. Arkadaşlar, Queens'in Bayside kısmına geldim. Yaklaşık bir 40 dakika araba sürdüm buraya. Burası Queens'in güzel yerlerinden, ne diyeyim size, suç oranının daha az olduğu yerlerinden biri Queens Bayside. Yolumuza devam ediyoruz. Buraya 6 paket bıraktım. Şuradaki eve 6 paket bıraktım. Ve yolumuza devam ediyoruz. Böyle bir şey. Şimdi ilk paketleri ikinci bırakacağım yere gidiyorum. Dediğim gibi Queens'in Bayside bölgesi. Okyanusa yakın tarafı. Evler falan güzelmiş burada. Ben buraya geldim mi daha önce hatırlamıyorum ama demin bir 6 paket bıraktım. Şimdi bir iki paket bırakacağım. Ama apartman dairesi bu. Bakalım şu araba bir geçsin de. Biraz daha kötü neighborhood, mahallelere doğru gideceğim herhalde. Buraları da size göstermek istedim. Hazır arabayla geçiyorken 43. Caddeden sağ tarafa döneceğiz ve evimize varacağız. Bakın burası güzel, burası merkezi bir yer. Solda bir tane bakkal var. Lokantalar falan filan var sol tarafta. Sağ tarafta bir tane nalbur var.
İki paket bırakacağım. İkinci kattaymış ama iki paket olduğu için sıkıntı yok. Bir elime bir tane, diğer elime bir tane alıp gideriz. İnşallah arabayı park edebiliriz. Araba parkı sorun oluyor. Geçenlerde gittim böyle bir yere. Ulan arabayı park edemedim. Apartman dairesi. 7. kat. Telefonla da arıyorum, açmadı. Abla. Müşteri hizmetlerini aradım. Yani siparişi geri götürecektim. İnanın o kadar derlendim. Çünkü 8 tane paket vardı. Taşımam da imkansız. 7. kata 9 sefer yapmam lazım. Git gel git gel git gel. Apartmanın girişine kadar. Sonra apartmanın yanına gittim. Allah'tan oraya birisi alışveriş arabası koymuş en alt kata. Onu aldım. Müşteri hizmetlerini arayıp da söyledim dedim. Bir müşterinin telefon numarası yanlış. Bunu arayın, düzelttirin falan diye. Bilerek telefon numaralarını yanlış veriyorlar. Çünkü 7. kat olduğu için benim gibi diğer delivery'ciler de şey yapmak istemiyor, götürmek istemiyor. Müşteriyi arıyorlar. Bakın şurada kamera var hemen sağda. Eğer 25 milden hızlı giderseniz bu kamera arkadan flaşı çakıyor ve 150-200 dolar arası ceza yiyorsunuz. Şu anda ben 20 ile gidiyorum. Daha önceden ceza yemişliğim var Brooklyn'de hız kameralarından. Adamlar gözünün yaşına bakmıyor. Bakın şurada bir Capital Bank var sağımızda. O bankayı biliyorum ama Amerisa Bank diye bir bankayı ilk kez gördüm. Bu Amerika'da herhalde yani onlarca banka var arkadaşlar. İsmini bilmediğim bir banka. Amerisa Bank. Allah Allah. Burada başka bir banka var. Sadece Hintlilerin bir bankası var. Değişik değişik bankalar var ya. Evet, 43. caddeden sağa gireceğim yaklaşık olarak bir 250 metre sonra. Oradan bakarız arkadaşlar. Dur ya, devam edeyim çekmeye, oraya geldi mi? İşte böyle buralara geldim de çok işte kalabalık oluyor abi. Arkadaşlar buraya 5 paket bıraktım. Yani bu Bayside kısmını ben daha önce hiç gelmemiştim ama burası güzelmiş. Yani ileride araba falan ileride taşınmak falan gerekirse burası güzel yermiş, güvenli gibi. Mesela alışverişleri bıraktığım kadın da beyaz Amerikalıydı.
Bu da buranın daha güvenli bir yer olduğunu gösteriyor. Yolculuğumuza şu an devam ediyoruz. Bakalım nerelere gideceğiz. Şöyle arabayı park edelim. Bu son paketi de teslim ettim arkadaşlar. 17 paketti son paketimiz. Sultana diye bir Hintliydi galiba bir bayana. 600 dolar tutmuş alışverişi. Yani bir 15-20 dolar bahşiş bırakması lazım normalde. Bakalım kaç bıraktı bahşiş. Toplam kazandığım parayı bu videonun altına atacağım. Güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmanızı da rica ediyorum sizden. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız büyütelim kanalı. Devam edelim. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.